Oyun Vadisi kanalına hoş geldiniz. Bugün ikinci köyümüz olan Boom Beach'te yeni sezon başladı. Başlarken de bu şekilde bir ödül verdi bize. Ben tabi bunu bir kere falan oynadım. Bu konu hakkında çok bir fikrim yok. Tekrardan başlayacağız sanırım sezona. S35 yani sezon 35 göklere diye başlıyor. İlerle diyelim. Anladım. Bir önceki sezondaki sanırım puanlarımızdan ya da yıldızlarımızdan kaynaklı bunları bize direkt aldırdı. Hani ileride başlatıyor. Al diyelim hemen. Güzel. Diğerlerini de alalım. Yani yüklü bir kaynakla başlayacağız. Anlaşılan. Hemen çıkalım. Bakalım nasıl kombolar yapabiliriz. Yalnız bu arada bu sefer uzak. Yani şekli değişmiş. Geminin şekli değişmiş. Bakıyoruz. Saldırı helikopteri gelmiş. Onu bilmiyordum daha öncesinde. Daha öncesinde yoktu bende. Şimdi Gunboat'a enerji için alabiliriz ama şu an enerjilik basacağımız ya da bir saldırı yapacağımız zaman Gunboat enerjisi tüketecek bir şeyimiz yok. O yüzden okçu kuleleri ve saldırı ağırlıklı olacağımız için şuradan kilidi açarsak ne gibi şeyler yapabiliriz diye bakıyorum öncelikle. Birlik hasarına kilidi açalım. Çekiçlerimizi de aktif edelim. Çekiçler lazım olacaktır çünkü. Mayın aldığımızda bize 5 adet mayın veriyor. Eğer kilidi açarsak 18 kilit kullanarak. Bakıyoruz ilerleyen etapta ne yapabiliriz diye. Çıkartma gemilerini yükseltmemiz lazım. Çünkü çıkartma gemilerinde asker sayımız full olacak.
Şöyle bir saldırı denemek istiyorum. Onu da nasıl yapabiliriz? Bu aşamalarda birbirlerinden ne kadar uzak tutarsak o kadar karlı olacağını düşünüyorum. Yani saniye kaybı bile ilk etapta çok önemli. Şöyle bir diziliş yapalım. Topu da şöyle koyalım. Bir savaş başlatalım. Bir başlatalım bakalım neler olacak. Hatta bir saniye şuraya çekiç koyalım. İnanın helikopterler hakkında hiçbir bilgim yok. Onlarla bir saldırı yapmadım daha öncesinde. İlk defa bir saldırı yapmış olacağız. Gunboat enerjisi istiyormuş bu arada uçaklar. Gördüğünüz üzere. Hemen bir saldıralım. Bakalım neler olacak. Ya tahminimce adamdan daha önce alırız burayı. Hatta uçaklar yoldan yürümediği için direkt oraya gittiğinden keşke şey yapsaymışız. Full uçak girseymişiz. Çünkü o büyük ihtimalle bize full uçak girdi ve o kazandı şu anda. Evet, full uçak girseydik kazanırmışız. Benim için de bir deneyim oldu bu arada. Yani 3 saniyeyle kaybettik. Şimdi bir saldırı yapalım. Tekrardan bir saldırı yapalım. Çekiçlerimizi değiştirelim. Bir daha savaş diyelim. Bakalım bu sefer ne yapacağız. Evet, farklı bir diziliş. 4 tane şuradan, 4 tane de buradan gönderirsek. Aynen bu şekilde olursa. Direkt şuraya fokuslanırsanız bir an önce kazanabiliriz. Evet. Siz de direkt şuraya fokuslanın abi. Uçaklar bu arada bayağı iyiymiş. Vur vur vur, bir an önce bitir. Aynı anda bitmiş olma ihtimali ne acaba? <laughs> Gerçekten şaka gibi. Berabere bitti burası. Geri dön diyoruz. Ne öğrenmiş olduk? Bunu eğer bu tarafa koyarsak süre uzuyor. Adamın o tarafa geçmesi biraz daha uzuyor. O yüzden şöyle topu şuraya koyalım. Şuradan. Aa, bu arada yeni şeylerimiz varmış. Onları koymadık bak. Onu da unutmuştuk.
Topun birini buraya koyalım. Okçu kulesinin birini de buraya koysak. Zaman kaybı olacak. Adama ne kadar dolandırırsak o kadar iyi. Helikopteri basalım. Bu arada. O belli ki lazım olacak bize. Gambot'u bir seviye atalım. Şimdi helikopteri gördüğüm zaman aslında yerden gelecek birlikler çok fazla önemli olacağını sanmıyorum. Çünkü uzun bir süre helikopterlerle havadan gidip direkt hedef odaklı saldırabiliriz aslında. Birlik hasarını da bir tık yükselteceğim. Bu benim oyun tarzım yani. Herkes farklı bir şey yapabilir. Ben deneme yanılma yöntemiyle uyguluyorum bunları. Boom toplarına, pardon, topa bir tane bastık. Nişancı kulesine de bir tane daha basalım. Ben başarılı olacağımızı düşünüyorum. Bir top daha geldi. Bir topu da şuraya koyalım. Oradan oraya seker en kötü ihtimalle. Şimdi bir saldırı daha diyelim. Sadece bakalım yetecek mi? Yetti, evet. Şimdi burada da güzel olan şu. Bakın şimdi mesela çekişlerden 75 tane hazır. Uyduruyorum 10 tanesi gitti. 65 tane çekicimiz kaldı. Ve 10 tane zaman içerisinde doluyor belli bir süre zarfında. Sonra tekrardan 75 tane full oluyor. Yani siz anında asker koyabiliyorsunuz. Ve bu benim için iyi. Çünkü çok böyle bir bekleme süresi olmuyor. Elindeki olan birliklerle bir şeyler yapmayı deniyorsun. Şimdi buradan 4 tane gönderdik. Hatta 5 tane gitti. Şuradan da 3 tane gönderelim. Gerçi aynı hedefe gideceklermiş. Çok bir şey değişmedi. Direkt buraya fokuslanmasını istiyorum. Direkt eğer oraya fokuslanırsak büyük ihtimalle kazanacağız. Bakın o bizden bir tane aldı. Bir an önce vurmamız lazım. Hedefe odaklanın beyler. Tamam, bu sefer kazandık. Ya mesafeyi biraz uzun tutmamız lazım. Mesafeyi ne kadar uzun tutarsak o kadar süre kaybediyor. Zaten saniyelerle kazanıyoruz burayı. Oyun tekrarına bakalım rakibimiz ne yapmış. Hemen 4x alıyorum. O da uçaklarla saldırmış. Fakat fokusu direkt evet, aslında kullanmış. Sanırım birazcık biz mesafeyi uzun ayarladığımız için yani saniyelerle öyle kazandık.
Şimdi birazdan 2 adet daha aldığımız zaman ödüllerimiz gelecek tekrardan. O zaman farklı şeyler açacağız. Yani o zaman neyi açabiliriz? Hemen bakıyorum. Hemen motor odasından bir tane daha açıp mesafeyi daha da genişletebiliriz. Ve bu şekilde bize ulaşması daha zorlaşmaya başlar. Hemen savaşı başlat diyelim. Şimdi direkt hepsini buradan gönderip direkt bu motora fokuslayacağım. Uzaktan uzaktan gitsin. Meşalemizi geliştirmediğimiz için süresi bir an çok kısa sürede bitiyor. Siz arka arkaya bir iki tane meşale atmaya bakın arkadaşlar. Şimdi buradan hemen motordan aldığımız enerjiyle birlikte yine motora gönderiyoruz. Evet, uçaklarımız patlıyor ama bu çok önemli değil. Tamam, süper. Bakın burayı da kazandık. Hemen rakibin saldırısını izle diyelim. Bakın o direkt oraya fokuslanmadığı için ve yerden birlik gönderdiği için şu anda bu seviyelerde daha yavaş bir şekilde, evet çok fazla birliği sağlıklı kalıyor. Ölmüyor olabilir, kahraman kaybetmiyor olabilir. Ama işte kazanmak konusunda mevzu kahramanlarınızın ölmesi değil, mevzu bir an önce motoru yok etmekte. Bundan kaynaklı da saldırılarımızı direkt uçaklarla yapıp hedef odaklı yapmamız lazım. Ödüller geldi. Ödülleri al diyelim. Şimdi neyi geliştirebiliriz? Ben direkt motoru açmak istiyordum ama ne istiyor? Yani gereken teknoloji seviyesi. Teknoloji seviyesini de arkadaşlar buradaki geliştirmelerimizle birlikte elde ediyoruz. Şimdi Gunboat'u çok boş bırakmayalım. Aynen, onu da bir geliştirmiş olalım. Ben saldırı odaklı birisi olduğum için birlik hasarını da yükseltelim abi. Bizden ne istiyordu? 300 olmasını istiyor. Burada bunu geliştirebiliriz. Burada 84.000. Elimizdeki kalan şey ne? Meşaleyi de yükseltemiyoruz. O zaman bu seviyede yine onu aktif edememiş olduk. Şu taş gemisini de süs olarak şuranın girişine bırakalım.
Şimdi okçular diyorum, özür dilerim. Neymiş? Saldırı helikopteri. Saldırı helikopterinden 1, 2, 3, 4 tane ziyaretimiz var. Bunu taşla bassak 18 tanesi için olmaz. 117 elmas istiyor, çok fazla. Gerek yok. O yüzden buradan ödüllerimizi aldık. Kupamıza bakalım. Tamam. Bir dünya sıralamasına bakalım. Dünya sıralamasında ne var diye diyecektim. Adamlar 19. seviyeye çıkmışlar. Biz daha 4. seviyedeyiz. 19. seviye yani. Bilmiyorum, sürekli oynuyorlar demek ki. Ya da bir şeyi var bunun. Bu adamlar bir anda bu kadar hızlı çıkmaları garip geliyor. Daha bugün başladı bu etkinlik. Göremiyoruz aslında. Savaş gemisine git diyelim, bakalım ne var. Biz de yavaş yavaş videolarımızı çekerken oynayıp farklı taktikler deneriz. Buradan da bir içerik çıkartırız kendimize. Hem de sizlere faydalı bir şey yaparız. Şu an saldırı yapamayacağımız için, yani ben yapmayı düşünmediğimden birinci köyüme gitmek istiyorum. Savaş gemisinden çıktık. Birinci köye geçtik. Heykeltıraşa bakalım basabileceğimiz bir şey var mı? Varmış. Kırmızının muhafızını basabiliriz. Muhafız üretelim kırmızıdan. Bakalım iyi bir şey çıkacak mı? Kaynaklarımızı alalım. Elimizde bakalım ne varmış. Kahramanlarımız var. Askerlerimiz hazır. Bir saldırı yapalım. Köy kaybedildi diyor. Bunları hemen yok edelim. Ödüllerimizi alalım. Kaynak depolarım artık full olacak. Odunda da çok fazla kaynak birikmeye başladı. Gözcülük yapalım bakalım. 62. seviye bir köy. Buraya çok rahat alabileceğimizi düşünüyorum. Saldır diyelim. Ve bununla birlikte videomuzu bitirmiş olalım. Gözüme şey az geldi. Asker sayısı evet. Bir tane çünkü gemimiz inşaatta. Buradan hemen roket atarları vuruyorum. Çünkü roket atarlar biliyorsunuz zokaları direkt yok ediyor.
Şöyle bir yakınlaştırıp tam ortasına bir tane vurduk. Bakalım yok edecek mi? Etti. Şuradan da enerji alabilmek adına çift vuralım. Hem madeni yok etmiş olduk hem roketi yok etmiş olduk. Ben buradan direkt önce onu sallayacağım. Sonra arka planda göndereceğim askerlerimi. Şuraya bir şok atalım. Çünkü bizi bayağı stunlayacak yoksa. Bir daha stunladım. Riski almaya değmezdi. Şuraya bir roket atalım. Şuraya bir stun daha vurduk. Şöyle bir sağlık kiti atalım zokalarımıza. Şok atarını imha ettik. Evet, ikinci şok atar da imha oldu. Tamam, artık halledebileceğimizi düşünüyorum. Rahat bir şekilde. Şöyle bir geri çekilmeniz lazım. Çünkü bir şok atar, yani şok atarları yok ettik ama önemli değil. Havan topları vursun. Tamam. Boom topunu vurun abi. Tamam. Şu havanı da bir daha stunla. Çünkü o birçoğunu yok edebilir. Şimdi köy binasına fokuslanabilirsiniz. Ki bu fokusla da büyük ihtimalle burayı yok edeceğimizi düşünüyorum. Tamam. Bunları boom topu görmüyor. Burayı kazanmış olduk. Güzel kaynaklar aldık. Zayiatımız fazla ama dediğim gibi hem kaynaklarımızı geri almış olduk. Hem de burada bu kadar kaybetmemiz normaldi. Ödüllerimizi alalım. Hemen köyümüze dönelim. Askerlerimizi takviye edelim. Odun depolarımız dolmuş artık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi oyunlar.